Savunmada değil de saldırıda olan taraf oluruz.
Ee, amca.
Efendim.
Amca.
Efendim.
Bir gelir misin? Ne güzel yatıyordu lan adam.
Beço.
Niye öldürdün lan adamı?
Saat kaç? Şş, Beço.
Niye öldürdün lan adamı Kerem?
Amca. Bak bunu hiç konuşacak vaktimiz olmadı da seninle.
Ne oldu lan?
Ee, gerçi önümüze çıktı. Ben normalde sorgudan çıkacaktım, tamam mı? Hani beni bu Bahattin mevzusunda sorguya aldılar ya.
Tamam.
O mevzudan yani eksik ama kendimi kurtaracak bir ifade verdim yani salacaklardı beni.
Hı-hı.
Ondan sonra işte kaydı kapattılar. Westfield geldi. Dedi ki ben dedi sana dedi çok önemli bir bilgi vereceğim dedi.
Ananı sikeyim.
Sen de dedi bana
Bir dakika bir saat, bir saat
doğruları söyleyeceksin dedi.
Bir dakika oynamıyorum.
Bana güven dedi. Ben de orada söyledim kendimin de orada bulunduğunu Bahattinlerin işlediği cinayette. Westfield da bana orada Yavuz'un daha fazla şey anlattığını söyledi. Onlar da galiba bugünkü akım mevzuları ama sonuç olarak Westfield orada tamamen Yavuz'un öttüğünü bana söyledi. Oradan bana bir yol açtı. Ondan sonra bana dedi ki sen dedi departmandan çıktığında dedi beni bul dedi.
Buldun mu?
Bulmadım işte. Şimdi mesaj attım ona. Westfield amca neredesin konuşacaktık. Efecan ben kimsin dedi. Neredesin sen yazdı bana. Şimdi cevap vereceğim ona. Deli baldayım diye. Ya da deli baldayım demeyeyim mi?
Be Yok buradayım deme.
Diyeyim. E, dolaşıyorum diyeyim arabayla.
Ee, Deli bala geçiyorum de. Benim bu adamla bir konuşmam lazım. Bu bir gün Deli Bal'a geldiği zaman Yavuz'un intiharından sonra öyle bir şey demişti. Bir beni bulun bir görüşelim demişti. Bunlarla ilgili herhalde.
E, istiyorsan birlikte gidelim.
Yok şu an iş halim yok, kafam çalışmıyor.
Oğlum ben...
Bütün enerjimi sende harcadım amına koyayım.
Amca aynı şeyi savunduk ama anlaşamadık. Öyle yani. O, o beni bir bul dedi. Niye öyle dedi bilmiyorum. <clears throat> Aslında bu vücut muhabbeti herkes göbekli olacak. Efendim siz...
Dikkat et oğlum sen de kendine. Akıllı ak, oğlum akıllı hareket edeceksin, akıllı.
Tamam amca. Tamam amca. Ben o zaman bir gideyim bu Westfield'la bir görüşeyim.
Sen, sen bir görüş bakalım bir.
Ondan sonra sana zaten rapor veririm.
Tamam.
Bilerek seni çektim ki şimdi orada söylemeyeyim. Westfield, Westfield ne alaka demez.
Yine de ne olursa olsun oğlum bunlar bunlar polis, bunlar devletin adamları. Sen gene de bir öyle her ağzına geleni söyleme. Bir yokla, o konuşsun bakalım.
Tamam söylemeyeceğim. Tamam.
Derdi neymiş.
Tamam amca. Üstümü giyineyim de.
Tamam.
Gördün mü Rodrigo, işlenen tüm suçlar üstüme kaldı yine.
Ölü.
Ben bir arayayım.
Yani aynen Aslan'la Kerem burada.
Westfield.
Amca.
Yok gitmiş.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Aha.
Ee, departmandayım, iyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Heh.
İyi, görüşemedik amca ya.
Rodrigo'yu da çağır çıksın da kitlesin.
Ne zaman görüşürüz?
Ee, ne zaman müsait olursun
Be.
Ben
Efecan?
Oğlum sabah olmuş amına koyayım.
müsaitim şu an.
Tamam. Ee, neredesin? Delibal harici bir yer olursa daha iyi olur.
Ay sen istersen bir yere git amca, ben geleyim oraya.
Hiç fark etmez. Yani sakin bir yer olsa olur yani. Çok sonuçta özel bir şey konuşmayacağım.
Tamam olur. O zaman ben bir yere geçeyim, sana konum atayım amca.
Tamam. Çok iyi olur.
Tamam görüşürüz.
Görüşürüz.
Benim dört numaram
Bence
Lan salak salak
versin.
Westfield bir şey demeyecek.
konuşma oğlum ya.
Aslan söverim.
Bu motor kimin?
Ben konuşacak olsam bugün konuşurdum ama.
Bu motor